Sencard Games Beach Volley'de liderlik mücadelesinde Q N B Sigorta ile Eureko takımları karşı karşıya geldiler ve yanımda Serkan var Q N B adına. Güzel başlangıç, ilk gün üçte üç yaptınız ve artık yarın için şimdi evlere gidip dinlenme vakti.
Ya, fırsatını bulmuşken çok güzel bir organizasyon. Yani çoluk çocuk, bütün çalışanlar, diğer sigorta sektöründen de olsun. Birçok arkadaşla tanışma fırsatı. Öncelikle Sencard'a teşekkür edelim. Ee, onun dışında sabah e, bu üçüncü maçımız. Sizin de söylediğiniz gibi liderlik maçıydı. Liderliği aldık diye biliyorum, garantiledik. Ee, iddialıyız Q N B Sigorta olarak. Yarın da bu iddiayı sürdürüp centilmence e, finale çıkıp kazanmak istiyoruz.
Şöyle genel olarak baktığınızda bugün takımın en çok dikkat çeken ismi kimdi?
Ee, kadınlarımız çok iyiydi. Çünkü özellikle servislerde büyük fark yarattılar. Ee, oyun böyle gitgelli olduğunda, yani ortada olan oyunlarda da e, maça tutunabildik ama kadınlar kadınlarımız çok ön plana çıktı diyebilirim, özellikle servislerde.
Teşekkür ederiz. Başarılar diliyoruz. Yarın tekrardan birlikteyiz. Sağ olun. Teşekkürler. Maçlarımız devam ediyor. Heyecan Sencard Games Beach Volley'de tüm hızıyla devam ediyor.